Selamünaleyküm. Videomuzun konusu doğalgaz sobası ile alakalı. Bir tane elimde parçaladım. Kazanı yarılmış olan bir tane sobamızı parçaladım. Şu anda arayıp arayıp bulamadığım pilot ateşi, yani meme kısmını nereye koydum onu bulamıyorum. Onu da göstermeyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Çöpe mi attık, hurdaya mı ayırdık, ne yaptık? Elimin altındaydı, bulamıyorum şu an. Bunlara devam edelim. Bu Fujiyama markalı bir sobanın şeyi, ıvır zıvırı. Bu sobanın yanan alevin gezdiği sobanın içindeki boydan boya olan ateş şuralardan çıkıyor. Bunlar delik. Hani bu doğalgaz sobalara gaz kaçan, mas kaçan muhabbeti, şu sistem sağlamsa yani bunda gazı kesip tutan her şey bunda. Çünkü bunlar sobanın herhangi bir yerinde gaz kaçağıyla alakalı bir önlemleri yok yani bu sobaların. Çünkü her yerde bildiğiniz teneke parçası, her yere açık, gaz buradan çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu boşluktan hava alıyor. Önündeki cam pilot ateşinin zaten contası böyle. Aha. Kağıt. Bunlardan gaz kaçağı tutma imkanı yok zaten. Onunla alakalı bir korkunuz olmasın. Yani şununla şunun borularıyla alakalı bir zarar yoksa herhangi bir şey olmuyor. Şöyle parçalarını tanıtalım ve ne işe yaradığını söyleyelim. Bu termokup. Bunun şu ucu şeyin üstünde oluyor. Bu ateş, pilot ateşinin olduğu yerde oluyor bunlardan bir tane. Bu var. Bir tane gaz borusu var. Yani nerede o gaz borusu? Gaz borusu yok burada şu an. Yani bir tane manyeto çakmak ateş veren yeri var. Gazı var. Bu var. Başka bir şey yok. Bunun ucu yandı mı ya da böyle şunun gibi zarar gördü mü, ezildi mi herhangi bir yerinde. Bu güvenlikle alakalı bir şey. Bunun adı termokup. Satılıyor ve şurada cıvatasıyla şu cıvatası şunun şurada yeri var. Oraya cıvatayla sıkıyorsunuz. Yani bu bir nevi buna veri gönderiyor. Evet, çakmak yanıyor. Gaz salabilirsin hesabı. Yani bunu çakma alevi, yani pilot ateşi bunu ısıtmadığı sürece gaz salmaz. Ya da ne bileyim rüzgarda diyelim sobanız söndü. Çatlak var kazanınızda. İçeri rüzgar hava aldı, söndü. Bu ısınmadığı sürece de gazı keser otomatik. Yani gaz kaçar diye bir şey olmaz. Bu onunla alakalı bir şey. Yani sobanın pilotun ateşinin yanıp yanmadığını anlıyor. Bu başka bir işe yaramıyor. O işe yarıyor. Yani sobanız bu bozuksa durup dururken pilot ateşi kendi kendine sönebilir. Bilmem ne olur. Ondan sonra şu termostat. Bu da odanın sıcaklığını ayarlayan bir şey. Yani ayarlarken de buna gönderen odanın sıcaklığını şuna gönderiyor ve devreye alıyor. Mesela siz 3. kademeyi aldınız, 17 derece diyelim. Odanın ısısı 17 derece düştüğünde otomatikman tık yakıyor sobayı. Isınıyor. Mesela diyelim 20 derece, 25 derece oldu. Yani belli bir derece çıktı mı bu algılıyor ve gazı kesiyor, ısındın diyor. Onunla alakalı.
Bunun 2-3 çeşidi oluyor. Yani bu manyetolu. 2-3 çeşidi değil, 2 çeşidi var yani. Manyetolu sağ altlı üstlü olabilir. Bu şöyle buna bastığınızda şöyle bakalım kamera gösteriyor mu bilmiyorum ama çakmak kıvılcım atar. Yani çakmak kıvılcımı ya da bunun böyle şeyleri oluyor. Şurada kapaklı böyle gri bir kapı oluyor. İçine bir tane kalem pil atıyorsunuz. O böyle kapalı. Bunda da işte termokup nasıl devreye giriyor? Bunu böyle bastığınızda basıyorsunuz mesela. Yandı. Hemen çekerseniz bu ısınmadan gazı kesiyor. Gaz vermiyor ama belli bir süre beklemeniz gerekiyor mesela sobayı yakarken. Yani bir 10 saniye bekliyorsunuz ki bu termokup ısıyı algılıyor. Yani pilot yanıyor hesabı buna veriyor. O da bitiyor. Gazı veriyor. Ondan sonra elinizi çekip gazı açabiliyorsunuz. O. Sobada başka bir şey yok zaten. Şu çıkar. Manito atmıyorsa şunun arkadan çıkıyor buradan. Bazıları böyle fişekli oluyor. Bir de bu sobanız mesela fazla yanmıyorsa, ya burası da bu sıcakta buz gibi üşüdüm ya. Şöyle bir hemen açayım göstereyim. Mesela sobanız verimsiz yanıyor. Bunun burada ayar yeri var. Bunun içi gür gür ateşi yüksek yanmıyorsa açtığından sonra bile açarsınız bazen yanmaz. Bunun burada gaz ayar yeri var. Bu kapağı kaldırdığınızda şurada gördüğünüz gibi burada çalışan bir şey. Şunu açıp kapattığınızda zaten gazı şeyini fazlalaştırıyor yani gücünü. Bu da zaten bozulan bir şey değil. Yani ilk defa kurulduğunda sıkıntı varsa servisi çağırıp yaptırabilirsiniz. Ya da kendinizde garantisi yoksa yapabilirsiniz. Yani ayarı kaçan bir şey değil. Yani bu sadece şeyden şeysiz yandığında ne diyeyim ya, nasıl anlatayım. Böyle bazen alev sonuna kadar açarsınız ama alev kısa yanar. Onda buradan açılıyor. Başka bir şey yok. Yani sürekli oynanan bir şey değil bu. Ayarı kaçan bir şey de değil. İlk baştan sıfırdan sıkıntılıysa ondan oluyor. Başka türlü olmuyor. Yani servisin çağırdığınızda yapıyor zaten ücretsiz bir şekilde ya da kendiniz de yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Başka bundan hiç belli oynanmıyor zaten. Bu burada oluyor. Bunu zaten siz değiştiremezsiniz. Bunu parayla alıp şurada yeri var. Bunun farklı farklı oluyor bir. Altlı üstü sistemi farklı olabilir. Bu Fujiyama markasının. Bunun etrafında bir sürü ıvır zıvır var. Bunun buradan oynadığınız mı gaz kaçırır yani. Çünkü buna gaz girişi buradan. Tesisattan boru buraya veriyor. Bu soba. Bunları oynamıyorsunuz. Bunlara sıkıntı varsa zaten Mecbur servis çağıracaksın. Çünkü gazı ölçmeye alet yok, bir şey yok. Bunlar da herhangi bir yere oynanmıyor. Sadece buradan gazı açıp veriyorum. Bir de buradan başka bir şey yok. Doğal gaz sobası bundan ibaret. Bir tane de kazan, teneke. O da belli bir zamanda yanıyor. 5-6 sene, 10 senede bir kazan gidiyor. Ya kazan değiştireceksiniz ya sobayı sıfır alacaksınız. Başka bir şey yok zaten. Topu tüfeği her şeyi bu. Bir de bunun o alev gördüğünüz yere camın altında şöyle bir parçası vardı ama elimdeydi. Uçurarken yok ettik herhalde. Yani doğal gaz sobasıyla alakalı başka bir şey yok yani. Bundan ibaret. Soba şu yani. Bu buraya giriyor. Şu şekilde bakalım kameradan gözüküyor mu? Aynen gözüküyor. Soba yani bu kazanın içinde, bu yanında üstte de bir tane koruma kazanı var. Başka bir şey yok. Bu ve bunun yanında bir boruyla, gaz borusuyla, alüminyum bir boruyla şu üçü şu ön taraftaki camın altındaki yere giriyor. Başka hiçbir şey yok. Bu da dışarıda. Çoğunlukla bu zarar görüyor. Dış kapağını kaldırdığınızda şey olduğu için ne bu? Kapak kaldırıp için temizlerken, çıkartıp takarken şu zarar görüyor ve bu zarar gördüğünde otomatikman odanın sıcaklığını algılamadığı için yanma ya da sönme olayları sıkıntılı oluyor. Bu videomuzdan bu kadar. Dağıtmışken bir video çekeyim, yardımcı olayım dedim. Şimdi hurdaya atacağım hepsini. Bunlar hurda. Şuraladık. Herkese kolay gelsin.